Merhaba arkadaşlar, şu anda yoldayım. Çok özel bir tane GT-R çekimi için gidiyorum. Çok zamandan beri Türkçe video, Türkçe video, size kral arabayı getireceğim şimdi, yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Şahsen ben çok sevdiğim bir araç. Yani görünüşü olsun, performansı olsun, sesi olsun, pratik de bir araç. Harika bir araç. Umarım beğenirsiniz. Şu anda yoldayız. 130 kilometre ile gidiyoruz. Benzin lambası da yandı, bakalım şimdi. Benzinci bulmam lazım yani bu depoyla kurtarmaz. Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni Nissan G-TR Nismo, en güçlü Godzilla karşınızda, anahtarı yanımda. Bu videoda bütün özelliklerine bakacağız. Çok canavar gibi duruyor. Kırmızı çok yakıştı. Bu araç yenilenmiş kasa, yeni diffuser sayesinde daha çok downforce var. Ayrıca bu Nissan GT-R yeni modelini Türkçe olarak bakabilirsiniz. Alaatin61 GT-R TR yazın. Merhaba arkadaşlar, bugün çok özel bir Nissan GT-R bizlerle. En güçlü GT-R, G-TR Nismo 600 beygir gücünde. Bu videoda bütün detayları göstereceğim bu canavarın. Harika, mükemmel, kaliteli işçilik var ve yeni makyajlanmış konsola bayıldım. Far grubu çok güzel, led far grubuna geçti Nissan GT-R.
Bu canavar 600 beygir gücü üretiyor ve 4 çeker sistemi var tabii ki. 650 Nm tork üretiyor bu canavar. Zaten satılmış. Sıfırdan 100'e 2.5 saniyede hızlanıyor. Maksimum hız limitsiz 330 km saatte. 6 ileri otomatik şanzımanı var. F1 vites değiştirme direksiyonda ve VDS sistemi yenilendi. 3.8 litre V6 çift turbolu benzinli motoru var. Tamamen el yapımı. Ve yeni Nismo Godzilla adını verdiğimiz çok müthiş görünüyor bu yeni ızgara V şeklinde. Hava girişleri var. Bu canavar için lazım. Kırmızı aksanlara çok bayıldım. Özel motor kaputu, led far sistemi, gündüz farları, yenilenmiş far sistemi. Şimdi bu aracın detaylarına bakalım. Özel Nismo jantlar, Dunlop 20 inç, delikli fren diskler lazım daha iyi durabilmesi için. Bu kırmızı devam ediyor. Side skirt ve arka diffuser'da harika görünüyor, aynalarda da. G-TR amblemi var yanında. Çok güzel, müthiş bir araç. Anahtarsız giriş sistemi, özel rüzgarlık Nismo için. Karbondan yapılmış, standarttan değişik. Üçüncü fren lambası entegre edilmiş. Yeni led arka lambalar. 4 tane çok büyük, müthiş görünen egzozlar harika ses çıkartıyor. Zaten satıldı dediğim gibi.
Süper ötesi bir araç. Harika. Rakiplerine göre daha ucuz ve daha hızlı performansı. Süper bir kadran. Nismo yazısı. Özel otomatik seçim vitesi. Burada bilgi ekranı var. Değişik ayarlar mümkün. Alcantara direksiyon ve kırmızı kısım var ortada. Bu kırmızı kapı kollarında var, koltuklarda var. Harika uyumlu ve göstergede de var. Süper bir araç. Dil seçeneklerinde Türkçe'ye çevirdim. Şimdi detayları inceleyelim. Deri kol dayama var. Kırmızı iple işlenmiş. Burada USB AUX ve elektrik bölümü var. Buraya baktığımız zaman iki tane bardaklık. Burada bu müthiş Nismo yazısı ve karbon ile çok uyumlu, içi ve dışında karbon var. Daha hafif ve daha güçlü. Ayrıca motor kaputu da karbon, %50 daha hafif. Bu navigasyon ayarı, sesle komut verme. Buradan kontrol edebilirsiniz. 6 ileri düz, 6 ileri otomatik şanzıman, vites değiştirme kolları var direksiyonda. Start düğmesi burada arkadaşlar. Burada da süspansiyon, direksiyon ve lastik ayarları falan, R moduna geçebilirsiniz. Harika bir araç. Çift bölgeli klima. Gördüğünüz gibi kalite müthiş. Çok güzel görünüyor. Şimdi CarPlay destekliyor bu araç. Burada ayarlar, ekran ayarları, parlaklık falan. Buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Burası ana menü. Burada 3 tane sayfa var. USB, iPod falan. Bunları kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Ses sistemi Bose.
Şurada da yazdığı üzere. Buradan ayarları var. Radyo, telefon bağlantısı var. Touchscreen, ekran eskiden daha alçaktaydı. Şimdi yükseğe alınmış ve sistemi çok daha hızlı. Direkt ben bu Nismo göstergelere geçmek istiyorum. Motor yağ sıcaklığı, basınç, özel görünüm. Bu araca bayılıyorum. Direksiyon, hız, pedal ayarları, burada göstergeleri var. Yağ sıcaklığı, soğutucu sıcaklığı, şanzıman yağ sıcaklığı, hepsini görebilirsiniz. Tabi bu göstergeler böyle bir araçta mutlaka olması lazım. Ben şahsen bayılıyorum. Tabii ki stopwatch da var. Evet, zaten satılmış. 100 kere dedim ama bir daha diyeceğim. Harika bir araç. Bunu alan kişi yaşadı. Özel F1 vites değiştirme, hız sabitleyici direksiyonda. Buradan bilgi ayarları ayarlama mümkün. Kırmızı çok yakışıyor. Burada cam ayarları, kilitleme. Far ayarları burada. Bu kolda. Burada içe katlanan aynalar. Otomatik. Park sensörü, bagaj kapağı. Süper ötesi bir araç. Karartan iç ayna tabii ki arkadan gelen akşamdan gözünüzü kamaştırmasın diye buradan karartan ayna var. Tavana alkantara döşeme. İnmek istemiyorum araçtan, öyle söyleyeyim size.